Merhabalar, şu an Bodrum'dayım. Bodrum'da denize sıfır konumda, oldukça merkezi lokasyonda satılık dört artı bir bahçe dubleksinin şu anda bahçesindeyim ve içeri doğru giriş yapıyorum. Burası evet, e, aslında aşağıda yatak odalarının bulunduğu alan. Buradan başladım, yukarıya doğru çıkacağım. Yukarıda muhteşem bir deniz manzarası bulunuyor. Peyzajı oldukça özel. Aşağıda üç yatak odası ve üç banyo bulunuyor. Burası ebeveyn yatak odası. Arkada giyinme alanı ve kendine ait banyosuyla denize sıfır sitede bulunuyorum. Özel kum plajlı iki yüz metre uzunluğunda bir kum plaj alanı bulunuyor. Yatak odalarımız yine içerisinde ebeveyn banyosu ile birlikte beş yıldızlı otel standardında hem evimde oturayım hem tatilimi yapayım, kullanmadığım dönemlerde kiraya verip yüksek gelir elde edeyim diyorsanız burası tam sizlere göre. İçerisinde bir butik otelin de olduğu bu çok özel projede aynı zamanda butik otelin imkanlarından da faydalanabiliyorsunuz. Açık havuz, kapalı havuz, fitness center, sauna, buhar odası gibi imkanlarından faydalanabiliyorsunuz. Burada da bir yatak odamız bulunuyor. Yine içerisinde ebeveyn banyosu ile birlikte evlerimiz yaz kış oturuma uygun, yerden ısıtma sistemi, akıllı ev sistemi, V R F sistem, klima gibi evet ayrıcalıklara sahip. Evet, burada açık mutfak ve salon alanımız. Deniz manzaralıdır salonumuz. Şöyle evet bakalım salonumuza daha yakından. Sahilde üç adet iskele bulunuyor. Çocuklar için Kids Club oyun alanı, tenis kortu, basketbol sahası, yedi yirmi dört konsiyerj hizmetleri, tekne bağlama yeri gibi. Evet, bunun haricinde teknik servis ve housekeeping hizmeti aidata dahildir. Çocuklu aileler için oldukça uygundur. Son kalan üç artı bir ve dört artı bir bahçe dubleks seçeneklerimiz için sizleri satış ofisimiz, ofisimize bekliyoruz. Evet, manzaramızı bu şekilde görüyoruz. Muhteşem bir plaj, sahile buggy hizmeti mevcut, yedi yirmi dört güvenlik ve daha pek çok imkanı açıklama bölümünde bulabilirsiniz.